Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle e, Minecraft Survival'ın üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, en son maden bulalım dedim. Ama maden bulamamıştık. En son bu yatağa yatıp uyumuştuk. Ben buraya bir fırın yap yapacağım. Ama ben şu gıcık işte gıcık mouse lag girdi herhalde. Böyle böyle yaptıracak. Beni sinir krizine sokuyor. Anladınız siz. Tamam, bana bu yetiyor. Koy. Tamam. Maden arayışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Diyeyim. Ben size bir dakika kulakla kalan. Ha işte devam ediyoruz. Ediyor yo yo yo. Ee, ay kömür. Sana ihtiyacımız yok kömür. Aha gördüm mağara. Mağara bulduk. Yaşasın. İnşallah devam ediyordur. Abi burası ne böyle ya? Lavlar akıyor. Ah acıdı. Hmm. Uy yaşasın. Hemen heyecanlanmayalım dedim. O o uy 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 uy. F P S kaç bakmak istemiyorum. Hmm, heves kırıcı madenler. Hmm, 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 hmm. Hmm. Hala ümidim devam ediyor. Etmiyor. Niye bu kadar madensiz bir şeysiniz yani? Abi evi kaybettik değil mi? Evi kaybettik deme. Deme. Şu arada bir yerde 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 Burayı biliyorsunuz zaten geçen bölümden. Tepeden girsek diyeceğim de. O da olmuyor.
Ha, şuradan hayır. Yok tabii de bu, bu da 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 bizim bir maden bulma gibi ümitimiz kalmadı artık. Kalmadı yani, maden yok. Hmm, maden. Bir villages olsak daha iyi olacak. Şöyle bir göz atıyorum. Ne olur? Ne olur? Nasıl diye. Sonuçta yani dünyada maden diye bir şey yok. Maden kalmadı diye bir şey yok. Pardon. Ah. Patlayacağım. Of, şöyle tekrar göz geçiriyorum. Sanırım gördüm. Bir iron çıksa sevineceğim. Um. Yes. Yes. Hala ümidim. <sighs> Evi kaybetmedik biliyorum hala. Şu kadar taşlık bir alanda yani çıksın artık. Iron. Değil mi? Yani direkt yere mi yere mi kazıyım? Yok yani. Öyle. Yok, burada da yok. Mehe toplayacağım. <laughs> Oraya girdik mi? Uy uy. Burasına bir göz geçireceğim. Yok, sevmiyorlar beni. Ama öyle olsun. Siz bilirsiniz. Yani. Saçma saçma konuşuyorum işte.
Of. <laughs> Yani gerçekte olsa böyle bir şey olmaz. Yani o lav burada olsa su dalgalanıyor yani, biliyorsunuz. Dur eminim. Yani lavı taş oluşur. <clears throat> Ben <clears throat> en iyisi. Oy, ne yapayım? Bilmem ki. Evimizin oraya geldik işte. Şöyle şuraya bir göz geçireyim diyorum da burada da yoktur. Yani ne bileyim, yine de bir bakayım. Yani ümit kesildi madenden. O koskocaman yeri de kazdık, bir bok çıkmadı. Yani yok. Oh. Biz tepemize geri dönelim. Hala göz geçiriyorum, ümitim var tabii ki. Yani maden bitti diye bir şey yok yani. Maden elbette vardır da biz bulamıyoruz. Of. Yok, yapmadım. Eve geleyim ve ev, ev biteyim. Vi, e, büyüteyim. Kesiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şöyle evi düzelteceğiz. Tamam. Hmm. Uf. Hmm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım dördüncü bölümde bu kaç video yükledim ki ben. Ha, dördün aklım gitti. Herhalde bu üçüncü video oluyor. Sanırsam. Yani ya da dördüncü işte. Beşinci veya da dördüncü bölümde ee, şey yapacağız. Madem buluruz. Umarım. Ee, birkaç saniye diyeceğim de bir kapı yapayım videoyu biraz sonra bitireceğim.
Hmm, şunu da alayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bir bölümünde sonuna geldik. Hoşçakalın.